Yüksek I Q başladı.
Yüksek I Q'da Doktor Mehmet Öz ve tamircisinin atışmasını, şaşkın kadının garip adaletini, Macintosh'un babası Steven Paul Jobs'un başarı hikayesini, Cehennemden gelen her şey dahil tam pansiyon davetiye ve ukala doktorun vizitesi, hepsi ve daha fazlası az sonra Yüksek I Q'da. Sakın kaçırmayın.
Yüksek bir I Q örneği hikayeler bazen karşınıza kaynağından emin olamadığınız şekilde çıkar. Yani böyle bir şey gerçekte yaşanmış mıdır yoksa yaşanmamış mıdır emin olamazsınız. Hatta bazen daha çok bir tür şehir efsanesi gibi gelirler. Bir kişinin biraz gülmek için uydurduğu ve daha sonra ağızdan ağza aktarılırken sanki gerçekmiş gibi bir hal aldığı izlenimi bile verebilir. Ama dersiniz ki olsun, ne önemi var? Mühim olan içerdiği mesajın doğruluğu. Aynı temizlik imandan gelir doğrusu gibi. Evet, temizlik imandan gelir lafzı sanılanın aksine bir hadis değildir. Ama söylediği de bir hakikattir. İşte böyle bir hikayemiz var bugün ilk olarak. Dünyaca ünlü kalp cerrahı Mehmet Öz ve bir otomobil tamircisi arasında geçiyor. Doktor Öz bozulan otomobilini bir tamirciye götürür. Tamirci otomobilin kaputunu açar ve Mehmet Öz'e dönerek "Size bir şey soracağım üstad" der. Neredeyse ben ve siz aynı işleri yapıyoruz. Mesela ben itina ile kaputu açtım ve şimdi bir bakışta problemin nerede olduğunu anlayacağım. Kapakçıkları temizleyeceğim, gerekirse kabloları, motor yağını değiştireceğim. Hatta çok gerekliyse motoru çıkarıp yerine yenisini takacağım. Söylesenize, nasıl oluyor da siz milyon dolarlar kazanıyorsunuz ama ben meteliğe kurşun atıyorum? Bunun üzerine Mehmet Öz tamircinin kulağına eğilir ve şöyle der. Mirim, bunların hepsini bir de motor çalışıyorken yapmayı denesene. Aptallık başa beladır. Düşük veya tersten yüksek bir I Q'ya lafı hiç uzatmadan ve acaba kaba olur mu diye düşünmeden aptallık dedik. Zira halkla alakalı mesuliyetleri bulunan görevlilerin düşük bir I Q'ya sahip olmak gibi bir lüksleri yoktur. Diyeceksiniz ki madem böyle bir hakları yoktur, o zaman dünya üzerinde niçin pek çok ahmak yönetici ve idareci var? Lütfen dediğimizin ne olduğuna iyice bakmak lazım. Biz ahmaklık dedik, aptallık dedik. Yani düşük bir I Q'yu kastettik. Oysa bazen durumun farkına varamayacak kadar düşük I Q'larla da karşılaşılabilir Homo sapiens türü canlılarda. İşte böyle biri ve hikayesi.
Adamın biri başka birini kadının önüne getirir ve otuz dinar alacağı olduğunu iddia eder. Adam bu iddiasına şahit olarak da gerekli olduğu üzere iki tane değil bir tane şahsı işaret etmektedir. Bunun üzerine kadı ikinci şahidi getirinceye kadar iddia sahibine on beş dinar ödenmesi yönünde <laughs> bir karara varır. yirmi ve yirmi birinci yüzyıllar sermayenin gücünü kat be kat arttırıp dünyanın süper gücü haline gelmiş olmasına şahit olmuş ve halen de oluyor olan yüzyıllardır. Tarihte gerilere gitmeyip ne kadar günümüze yaklaşırsanız sermaye denilen kavramın tanımının da o kadar hızlı değiştiğine siz de şahit olursunuz. Bazen iki kafadar bilgisayar mühendisliği öğrencisi kafa kafaya verip sıfır sermaye ile beş yıl içerisinde dünyanın en büyük şirketlerden birisi haline gelebilir. Bakınız Google. Bazense kimsenin aklına gelmeyen ama çok da zor olmayan bir fikir sahiplerine milyonlarca dolar kazandırabilir. Evet, sermaye devletlerden de büyük bir güç haline gelmekteyken diğer tarafta da sermaye denilen kavramın tanımı nakit paradan hızla parlak fikirlere doğru kaymaktadır. Bu anlamdaki başarı hikayelerinin en parlaklarından biri de Apple Macintosh ve iPod'un fikir babası Steven Paul Jobs'tur. Jobs'a göre bir liderle bir takipçiyi birbirinden ayıran en önemli özellik yenilikçidir. Kendi dilindeki haliyle innovation. Jobs evlenmemiş annesi tarafından bin dokuz yüz elli beş yılında evlatlık verilmiş. Onu evlatlık alan anne üniversiteyi, baba ise liseyi dahi bitirmemiş. on yedi yaşında üniversiteye başlamış ancak ailesinin karşıladığı okul parasına değmeyeceğini düşünüp altı ay sonra başladığı üniversiteyi bırakmış. Yani o da ailesi gibi üniversite mezunu değil. Hayatındaki birçok başarısını ise işte bu kararına bağlıyor. Kısa bir süre meşhur Atari şirketinde çalıştıktan sonra yirmi yaşındayken arkadaşı Steve Wozniak'la ailesinin garajında Apple'ı kurmuşlar. İlk sermayesini de eski model bir Volkswagen minibüs ve hesap makinesini satarak kazandığı paradan oluşturmuş. Apple bir, Apple iki ve üç denemelerinden sonra otuz yaşına bastığında Macintosh'u da görücüye çıkartmış. Apple'ın başkanlık koltuğu için ömrünün sonuna kadar sadece şekerli su mu satmak istiyorsun yoksa dünyayı mı değiştirmek istiyorsun diyerek ikna ettiği Pepsi Cola'nın C E O'su John Sculley ile daha sonradan anlaşamamış. Herkesin önünde kavga etmiş ve kendi kurduğu şirketinden kovulmuş. Yıl bin dokuz yüz seksen beş. Bu olay için iyi ki kovmuşlar diyor. Next Computers ve daha sonra da Pixar Animation stüdyolarını kurmuş. Ardından da Apple'da işlerin kötü gitmesi üzerine bin dokuz yüz doksan altıda danışmanlık yapmaya başlamış. bin dokuz yüz doksan yedide ise ne yapıp edip Apple'ın Next'i satın almasını sağlamış ve yeniden başkan olmuş kurduğu şirketine. Yıllık bir dolarlık maaşıyla Guinness Dünya Rekorlarında en düşük maaşlı C E O unvanına sahip. Şu ansa Apple'daki hisselerinden aldığı yıllık otuz milyon dolar ve Pixar'ın Disney'e satışından aldığı yedi nokta dört milyar dolarla da geçimini sağlamakta. Kişisel bilgisayar sektörünün kurallarını yeniden yazan iMac ve bugün dünyanın en ünlü markalarından biri olan iPod, devamında iTunes, iPhone yani I ile başlayan her şey.
Aslı aslık, kırıcı, çok direkt olan iletişim ve yönetim tarzından dolayı ya çok sevilen ya da nefret edilen bir dahi Steve Jobs. Sıfırdan başlattığı projeyi dev bir şirkete dönüştüren, sonrasında bu şirketten kovulan ama pes etmeyip başka şirketler kuran ve bu sayede kovulduğu şirketinin tekrar başına geçen lise mezunu bir bilgisayarcı ve fikir makinesi. Evet, Steve Jobs bizce yüksek I Q'nun nasıl keş paraya çevirebilirim derdinde olanlar için iyi bir örnek. Yani yüksek bir I Q'nun bir nevi somut açılımı. Şehir efsanelerinin bazılarında verilebilecek ilk tepkiyi verdiklerinden dolayı, yani acaba sorusunu sorup da acele bir şekilde yorumladıkları olayın başka bir yorumunun olup olamayacağını akıllarına getirmediklerinden dolayı komik ve gülünç duruma düşen insanların hikayeleri vardır. Farklı bir açıdan bakmak veya değişik bir yorum yapmaktan kastımız ille de Steve Jobs gibi harika fikirler üretmek değildir. Sadece içinde bir I Q metrenin ibresini az da olsa oynatacak kadar zeka olan saksıyı çalıştırmayı denemektir. Fakat yine de hakkını yememek gerekir ki insanların başlarına gelen üzücü olaylar o insanları bunu yapmak için çok ama çok zorda bırakabilir ve mazeret olarak kabul edilebilir. New York sokaklarının karla kaplandığı soğuk kış günlerinin birisinde, ikisi de Amerika'nın değişik bölgelerinde iş gezilerinde olan bir karı koca, Florida'da buluşup yaz sıcaklarının yaşandığı bu bölgede birkaç gün geçirmeye ve dinlenmeye karar verirler. Florida'ya karısından önce giden koca, ertesi gün için eşine de yer ayırttıktan sonra ona bir e-mail gönderir. Fakat mesaj, adresi bir harf yanlış yazıldığı için karısına değil de bir gün önce ölen yaşlı bir papazın karısına gider. Papazın en az kendisi kadar yaşlı karısı bilgisayar ekranındaki mesajı okuyunca korkunç bir çığlık atarak yere düşer. Kocasının ölümünden dolayı zaten çok üzgün olan kadının bu çığlığı üzerine ev halkı da odaya dolar ve hemen herkes yerde yatan kadına yardım için koşuşturmaya başlar. Kadıncağız bir süre sonra kendine gelir ve ne olduğunu soranlara korku içinde bilgisayar ekranını gösterir. Hane halkı bilgisayara baktıklarında ekrandaki mesajla karşılaşırlar. O mesajda şunlar yazmaktadır. Sevgili karıcığım, buraya ulaşır ulaşmaz öncelikle yarın senin gelişinle ilgili bütün işlemleri tamamladım. Sonra da bana ayrılan yerime yerleştim. Burası gerçekten de dedikleri gibi çok çok sıcak. Seni özlemle bekliyorum. Kocan.
Enjoy the ultimate quality of
Yarım doktorun candan ettiği muhakkaktır. Bu yüzden doktorların işinin ehli olup olmadığı konusunda her zaman bir kaygı duyarız. Öyle ya, doktorlara karşı herhangi bir saygısızlıkta bulunmayalım diye kendimizi sorgusuz sualsiz ve güvenimizi ispatlarmışçasına onlara teslim edersek, karınlarında bir şeyler unutulan ya da yanlış iğneyle can veren veya acil bir vakayken bir şeyin yok denilerek aspirin yazılıp evine gönderilen zavallı insanlardan biri olmamız işten bile değildir. Saygıdeğer doktorlarımız kızmasın ama bu verdiğimiz örneklerin binlercesi yaşandı bu ülkede ve maalesef şu dakikalarda bile kim bilir nerede ve hangi versiyonuyla maazallah yaşanmakta. İşte bu yüzden doktorların işinin ehli olmalarını, yüksek I Q'lu olmalarını arzu ederiz. Peki haddinden fazla yüksek bir I Q'ya sahip olmalarını arzu eder miydik acaba? Ne demek istediği tam anlaşılamayan bir soru oldu bu herhalde, değil mi? Neyse, bu hikayeyle birlikte meramımı da anlatmış olacağım galiba. Talihsiz bir hasta doktora karın ağrısından şikayet eder. Doktor da sorar. Ne yedin? Yanık ekmek. Sana göz damlası veriyorum. Ben gözümden değil, karnındaki ağrıdan şikayetçiyim doktor bey. E ben de onun için veriyorum ya, gözünü tedavi edelim ki iyi göresin. Bir daha da yanık ekmek filan yemeyesin. Unutmayın, cogito ergo sum. Düşünüyorsanız varsınız. Ve düşündüğünüz kadar varsınız.
Yeah, that's right. Come on. Come on, come on.